Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni yapmış olduğumuz kümeslerimize devam ediyoruz. Ama ve lakin şunun kapısını yaptım arkadaşlar. Şimdi içeride başlıkta gördüğünüz gibi zaten. Mehmet ne yapıyor oğlum? <laughs> Tavuk gene geri gelmiş. Mehmet <laughs> yakaladı. Hadi görüşürüz. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir kapı yaptık. Fazla rahatsız etmek istemiyorum. Nazlımız yılda altı kere gurk olan tavuğu göstereceğim. Belki ne altısı? Ya şu an Temmuz'dayız. Yani Ağustos var, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Vallahi çok fazla var. Ee, şimdi arkadaşlar yılda beş altı kere gurk olan tavuğumuz vardı. Şöyle gördüğünüz gibi bunu getirdim buraya. Bit ilacını her tarafına komple güzelce sıktım. Toz olarak da bunun altına tekrardan güzelce karıştırdım. Tavuğumuzu bugün yatırttık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi altındaki yumurtalara bakalım arkadaşlar. Bir bar bu, iki bar bu. Ondan sonra üç üç Hint mi? Habeş mi lan bunlar? Ha, Hint varmış. Aynen. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz yumurta, bir tane Dark Brahma var. Ee, üç dört tane Hint var. iki üç tane de şey var. Kaç oldu? on oldu. <laughs> iki tane de Barbu yumurtamız var. Ee, bu yumurtaları arkadaşlar biriktiriyorduk. Dedim ki hani Barbu falan Hint'i bir daha deneyeceğim dedim. Makineye de koyduk biliyorsunuz. Ee, gayet güzel bir şekilde hayvanımız gurktu. Ben dedim ki madem dedim bu gurk, bunu bir değerlendireyim. Böyle kapıyı da böyle yaptım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz on numara oldu. Ee, burasını da aynı şekilde, yani burası da on numara oldu. İçeride zaten hayvanımız var. Çatıya da branda şimdilik gerdik. Tabii branda gene gerili kalacak. Üstüne de ne koyuyoruz? Ondilin koyacağız. Şimdi bu tarafa dönüyoruz. Gel abim. Son buranın artık şu şeyini çaktım. Kasasını yaptım arkadaşlar. Güzel sağlam bir kasa yaptım. Ee, bugün de şarjlı matkabımızın şarjı yok. Dolsun. Ondan sonra buraya güzel bir kapı yapacağız abi. Sonra buraya Hintleri buraya koyacağım. Bundan sonra Dark Brahma'mız hep dışarıda kalacak. Zaten Beşiktaşlı'yı da verdim. Habeşler dışarıda dolaşıyor. Barbular dışarıda dolaşıyor. Tek sıkıntımız Hint horozumuz. Yani Jilet Kamil çok çok sıkıntı yaratıyor bize. Ee, biz de o yüzden burayı hemen bitirip arkadaşlar şunun kapısını yapıp Jilet Kamil'i içeriye koyacağız. Ondan sonra tefomuz zaten dışarıda. Kızlar dışarıda. Hindimiz maşallah. Anne hindimiz, dur bakayım gene üstüne gideyim. Oturacak mı? Yok, herhalde kızgınlığı geçmiş. Ee, ama dediğim gibi bir tane erkek bulamadık. Keşke bulsaydık. Güzel olurdu bizim için de. Neyse, tefomuz bundan sonra dışarıda. Mahmuzlarını da en yakın zamanda e, onu da sökeceğiz arkadaşlar. Şimdi kekliklerden iki tane kekliğimiz var demiştik değil mi? Dur şu pamuğu biraz alayım, ben seveceğim. Gel kızım. Oo, oğlum. Ya bu erkek herhalde ya. Vallahi bilmiyorum erkek mi dişi mi? Şöyle göstereyim. Ee, Emrah Başkan'ın belki bilirsiniz erkek mi dişi mi diye. Yani hiç anlamıyorum. Aman aman benim kızıma. Ya şöyle yem olarak şunu veriyorum. Gayet güzel bir şekilde yiyor. Suluğu da zaten orada şeyde kafesi içeri koyuyoruz. Yani suluk asılı dursun diye. Ee, kızımız da buradan yiyor. Kekliklerimiz de gayet güzel bir şekilde büyüdüler arkadaşlar. Onları da inşallah e, büyüteceğiz. Onlar da yumurtaya gelecekler. Daha içeriye taş maş döşeyeceğim. Güzel bir şekil yapacağım abi de. Şimdi harcımız var. Harç yaptık.
Hava çok sıcak, bu saatte başlıyorum. Saat yine sekize geldi mi? Yok. yedi buçuk falan o civarı anca yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi ilk önce dediğim gibi buradan yani şu suluk yeri bırakıyorum abi. Suluk içeride olsun, yemlik dışarıda olacak. Dediğim gibi küçük demişsiniz. Yine küçük diyorsunuz ama olsun. Son kümesimiz. Son kümesi de yapacağız abi. Ondan sonra e, yan tarafı söküp yani şurada oraya gidelim abi. Şuradaki telleri kullanacağız ama yani. Bu telleri kullanmamız lazım arkadaşlar. Bunlar Bunlar para. <laughs> Neyse bu telleri e, buraya aynı şekilde abi şöyle bir beş on ta getiriyoruz. Buraya kadar getireceğim abi. Öyle bir salmalık yapacağım ki hayvan çıksın dışarıda gezinsin, tozulsun, bir şeyler yapsın. on numara olacak inşallah. Bu telleri, bu beşe iki buçukları hepsini kullanacağım. Merdiveni olsun, cartı her şeyi kullanacağım. Ondan sonra e, önümüzdeki ayda dediğim gibi tekrardan buraya başlayacağım. Ama Tefo'ya özel bir yer yapacağız dedim ya. on numara bir yer yapacağız Tefo'ya, büyük. Yani Tefo'nun salması da büyük olacak tabii. Yani şimdi çocuğumuz yani ne yapalım, seviyoruz. Tefo'yu seviyoruz. Zaten makinamızla gideceğiz şimdi. Makineye de gidelim. Civcivlere de bakalım. İki tane brahma civcivimiz kalmış. Yani sahiplendirdik çoğunu. Zaten kaç tane yumurta koyduk? on tane yumurta koyduk değil mi? İki tanesi falan boş çıktı. Biz de bayağı yani beş altı tanesini de sahiplendirdik arkadaşlar. altı yedi tane sahiplendirdik. Şimdi sadece bunlar kaldı. Ben abi hemen göstereyim. Bak bak iki tane hemen gelecek elime. Neredesiniz? O çocuklar nerede? Yok, yatıyor şu anda herhalde. Ee, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şunları size yakından göstereyim. Böyle yani inşallah tavuk çıkar bunlar da. Bundan sonra tavuğumuzu kendimiz üreteceğiz arkadaşlar inşallah. Ee, horozları da dediğim gibi ben fazla horoz tutmuyorum elimde. Ee, niye dersiniz? Çok fazla rahatsızlık veriyor yani insanlar olsun, oraya buraya olsun. Tavuklara da çok fazla stres oluyor. O yüzden dediğim gibi elli tavuğa üç tane horoz, dört tane horoz yeter diye düşünüyorum. İnşallah bunlar da büyüyecek güzelce. Ne? iki tane Dark Brahma'mız var. İkisi de arkadaşlar maalesef ki tavuk. Dışarıda bir tane horozumuz var biliyorsunuz da. Bir de sakat horozumuz var. Abi onu en sonunda e, keseceğim galiba. Çünkü niye derseniz yani iyileştiremiyorum. Anladınız mı? O yüzden de biraz sıkıntı yaşıyorum yani hayvan da eziyet çekmesin artık. E, keselim yani yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi Pro Egg'imizdeyiz arkadaşlar. Pro Egg'imiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor abi. on numara. Zaten auto'yu aldık. Ondan sonra bakıyoruz. E, on sekizinci günde bak mesela suyu azalmış. Gerçi var ya, suyu daha var. E, biraz daha su eklemesi yaparız. Ondan sonra böyle bırakıyoruz abi. on sekizinci günde hemen manuele alıyoruz. E, şu şeyi de düzeltiyoruz arkadaşlar, viyolleri. Sonra sepetlere dolduruyoruz arkadaşlar. Ondan sonra içeriye bırakıyoruz. Te- manuelde kalıyor ama. Auto'yu alırsanız tekrardan e, döner. Bütün <laughs> yumurtalar e, hepsi birbirine karışır, çar- çarman çurman olur. E, gördüğünüz gibi makinamızda yüz sekiz adet civciv çıkacak inşallah. Yani yüz sekiz tane yumurta koyduk. Bunun otuz tanesi boş olsa, değil mi? otuz tanesi boş olsa gene e, Allah bereket versin. Güzel bir çıkım alacağımıza inanıyorum abi. İnanıyorum. E, bir de bıldırcınları e, takas edeceğiz. Bakalım bıldırcınları da neyle takas edeceğiz? Beç tavuğuyla takas edeceğiz. Beç tavuğu da gelecek inşallah. E, onlar için de güzel bir yer ayarlamam lazım. Daha kümeslere şu anda devam ediyorum arkadaşlar. Yani gerçekten yorucu geçiyor benim için.
Vallahi zor. Gerçekten zor yani. Neyse. Şimdi bu horozumuz şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Yani o kadar kremi var. İki tane krem aldım. E, ayaklarına olsun, onu olsun. İğne vurdum, onu yaptım, bunu yaptım. Ama maalesef ki hayvanımız e, kalkmıyor. Ayağa yani kalkıyor. Böyle böyle geziyor. E, benim de yani içim acıyor. Yani yalan yok. Zaten çoğu yorumda görmüştüm. Abi eziyet çektirme hayvana. Kes dediniz. Ben de onu keseceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani maalesef hayvan küçüklükten aslında ne oldu? Birisi üstüne mi bastı ya da bilemedim. Öyle de direkt öyle bir şey oldu. Sıkıntı oldu benim için. Neyse. Şimdi harcımız burada. Harcımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle güzelce ne e, buraları arkadaşlar komple sıvayacağım ilk başta. Tabii şurası bittikten sonra daha yeni örüyorum. Biraz karınca sıkıntımız var ama e, üstüne basmamak için gayret ediyorum ama <laughs> maalesef çok fazla var. Abi ne yapacağım bilmiyorum. Süpürsem mi, günah mı, onu mu yapsam, bunu mu yapsam anlamadım gitti. Buradan yol yapmışlar kendilerine. E, ayarlayacağız bir şekilde. Süpürüp de mi yapacağız bilemedim arkadaşlar. Tuğlaya devam ediyorum. İnşallah en kısa zamanda bitireceğiz değil mi? Değil mi Kerem abi? Aynen öyle abi. Şöyle geliyoruz, hop buraya vuruyoruz abi. Ondan sonra geliyoruz şu deliği şöyle kapatıyoruz. Sıvarken bizi etkilemesin. Yani sıvarken böyle atıyoruz ya harcı. O zaman da delikten içeri pek fazla gitmesin diye mecbur olarak da şöyle kalsın. Heh, şöyle biraz da sıfırlayalım arkadaşlar. Çünkü sıvada beni zorlamasın yani, değil mi? Ha, şöyle. Telden mi kapışıyor? Ya Allah'ım yarabbim. Onu salıyorum dışarı, o ona gidiyor, onu salıyorum, o ona gidiyor. Ya ben anlamadım gitti ya. Neyse, gelelim arkadaşlar buraya. Bu kızlarımız gayet güzel bir şekilde yumurtluyorlar. Bugün iki tane yumurta aldım. Ee, beş tane biliyorsunuz Dark Brahma tavuğumuz kaldı. Olsun, ona da şükür. Şöyle tekrardan bu tavuğumuzu sizlere gösteriyorum. Ee, ilk kümesimizde ilk gurk. Yani <laughs> senede altı yedi kere gurk oluyor ama bu sefer ha dedim hazır e, makinemiz çalışıyor. Dedim ki birkaç tane de yumurtam var. E, Barbu kızımızın şunun güzelliğine bakar mısın? Bak bak bak. Aman abi bu saldırıyor gerçekten arkadaşlar. Yani eğer buraya gelirseniz buna biraz e, dikkat edin. Bu biraz saldırıyor bu çocuğum. Bu çocuğum benim var ya bana. Bana bunu bu sen sen niye sabah gelen adama vuruyorsun? He? Ayıp değil mi oğlum? Bizim burada biz burada öyle şey mi yapıyoruz? He? Üçkağıtçı herif seni. <laughs> Maşallah çok da güzel bir horozum var arkadaşlar. Of, yiyeceğim seni valla vallahi yiyeceğim seni. Şimdi şöyle elimde tutayım da saldırmasın. Ee, bizim barbularımız arkadaşlar gel, gel kızım, gel kızım. Oy benim canım canım. Kaçmıyor abi, kaçmıyor. O, öyle bir seviyorum ki şunu. Şu kız bugün yumurtladı. Dedim ki ulan dedim sen dedim bugün yumurtladın. Ben de bu yumurtayı gidip dedim tavuğun altına koyacağım. Oradan dedim civciv çıkartacağım inşallah. İnşallah Cenab-ı Allah izin verirse e, bunun yavrularını da bundan sonra alacağız arkadaşlar diyorum ve videonun sonuna geliyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.